Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, soğuk algınlığı ve grip belirtilerinin hafifletilmesinde kullanılan Benical Cold 20 film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Benical Cold'un nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. 1. Benical Cold nedir ve ne için kullanılır? Benical Cold, etkin madde olarak parasetamol, fenilefrin hidroklorür ve klorfeniramin maleat içerir. Bu bileşenler sayesinde ağrı kesici, ateş düşürücü, burun tıkanıklığını giderici ve alerji belirtilerini hafifletici etkiler gösterir. Benical Cold'un başlıca kullanım alanları şunlardır. Soğuk algınlığı ve grip belirtilerini hafifletme. Burun tıkanıklığını azaltma. Boğaz ağrısını giderme. Hapşırık, göz yaşarması ve burun akıntısını kontrol altına alma. Benical Cold, 20 film kaplı tablet içeren ambalajlarda satılmaktadır ve yalnızca reçete ile veya eczanelerden danışmanlıkla temin edilebilir. İkinci Benical Cold'u kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kullanmayınız. Parasetamol, fenilefrin veya klorfeniramine karşı alerjiniz varsa. Ciddi karaciğer veya böbrek hastalığınız varsa. Kontrolsüz yüksek tansiyonunuz varsa. Şiddetli kalp hastalıkları ve ritim bozuklukları olan hastalarda. Monoamin oksidaz, MAO, inhibitörü türü antidepresan ilaç kullanıyorsanız veya son 14 gün içinde kullandıysanız. Dikkatli kullanınız. Yüksek tansiyon ve diyabet hastaları, doktor kontrolünde kullanmalıdır. Tiroid hastalığı olanlar dikkatli kullanmalıdır. Hamile veya emziren anneler, doktora danışmadan kullanmamalıdır. Uyku yapabileceği için araç ve makine kullanımında dikkatli olunmalıdır. 3. Benical Cold nasıl kullanılır? Önerilen doz, yetişkinler için 6-8 saatte bir tablet alınabilir. Günde 4 tabletin üzerine çıkılmamalıdır. Bol su ile birlikte yutulmalıdır. Aç veya tok karnına alınabilir, ancak mide rahatsızlığı olanlar yemekle birlikte almalıdır. Tedavi süresi 5 günü aşmamalıdır, belirtiler devam ederse doktora danışılmalıdır. Yanlışlıkla fazla doz alırsanız, mide bulantısı, baş dönmesi, huzursuzluk veya aşırı uyku hali yaşarsanız hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, Benical Cold kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir.
En sık görülen yan etkiler şunlardır. Genel yan etkiler: hafif baş dönmesi, uyku hali, ağız kuruluğu, mide rahatsızlığı. Nadir ancak ciddi yan etkiler: alerjik reaksiyonlar, yüzde şişme, nefes almada zorluk, kalp çarpıntısı veya tansiyon yükselmesi, ciddi uyku hali veya bilinç bulanıklığı. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. 5. Benical Cold'un diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında Benical Cold'un etkisi değişebilir. Antidepresan ilaçlar, MAO inhibitörleri, SSRI grubu ilaçlar şiddetli tansiyon yükselmesine neden olabilir. Diğer soğuk algınlığı ilaçları ve ağrı kesiciler, fazla parasetamol alımına yol açabilir. Kan basıncını düşüren ilaçlar, ilacın etkisini azaltabilir veya artırabilir. Alkol ile birlikte kullanımı, karaciğer toksisitesi riskini artırabilir. Doktorunuza mevcut ilaçlarınızı bildirerek olası etkileşimleri değerlendirmelisiniz. 6. Benical Cold'un saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Güneş ışığı ve nemden korunmalıdır. Çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz. Son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. 7. Benical Cold aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Benical Cold'un fazla kullanımı bazı sağlık sorunlarına yol açabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır: şiddetli baş dönmesi ve sersemlik, kalp çarpıntısı ve yüksek tansiyon, mide bulantısı ve kusma, bilinç bulanıklığı ve aşırı uyku hali. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgi verici içeriği faydalı bulduysanız, beğeni butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde, hoşça kalın.